Merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar size bir duyuru yapmak istiyorum. Arkadaşlar bugün arkadaşlar duyuru videosu atacağım. Yarın arkadaşlar 50 abone özel edit atacağım. Çünkü kanalımız 50 abone ulaştı gerçekten. İlgileriniz için teşekkür, teşekkür ederim cidden. 50 abone özel edit atacağım arkadaşlar yarın. Sonra arkadaşlar ayın 25'inde çok sürpriz bir video var arkadaşlar. Gerçekten çok sürpriz bir video arkadaşlar. Bilmiyorum, bakarsın zaten. Ayın 26'sında da oha bir de oktopus çıkardı lan. Ayın 26'sında da arkadaşlar zombi istilası videosu geliyor. Yani 25'indeki video arkadaşlar şey yani. Yani yarın 25'inde ay 26'daki videoyu bugün yani yarın da tabii bilmiyorum ama 25'te sürpriz bir video var arkadaşlar. Ayın 25'inde. Şey bilmiyorum. Yani Mayıs'a girdiğimizde bilmiyorum. Ha, Mayıs'ın 3'ünde de efsane. Mayıs'ın 2'si mi 3'ünde de mi? İkisi veya 3'ünde de efsane video olacak. Neyse arkadaşlar size bir duyuru yapayım dedim. Görüyorsunuz şu anda. Aa, az önce hoşuma biri geçti. Ne olmuş mu? Vay be arkadaşlar size bir duyuru yapayım dedim.